Merhaba sevgili izleyiciler, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere U C harcama etkinliği ne zaman geliyor? U C Station tekrardan gelecek mi? Bundan bahsedeceğim. Ve aynı zamanda üç nokta üçte klasik moda ne gibi yenilikler geldi bundan da bahsedeceğim. Videoya geçmeden önce önemli bir duyuru yapmak istiyorum. Abone olmayan kullanıcıların sayısı oldukça fazla. Abone olarak hem yeniliklerden haberdar olabilirsiniz hem de bana destek olabilirsiniz. YouTube ve TikTok'ta eş zamanlı yayınlardayım. Yayınlarıma da davetlisiniz. üç nokta üç güncellemesiyle birlikte Erangel'de birçok yenilik geldi. Stalber artık kubbeli bir gözlem evine sahip. Harabelerin planı kaynakların erişebildiği ve arama rotaları iyileştirildi. Yani Ruins'teki harabelerde bir değişim söz konusu. Yıkık yerler yükseltildi. Malzemelerin daha etkili bir şekilde toplanabilmesi için Mayta'nın planında iyileştirmeler yapıldı. Mayta, Ruins ve Stalber değişti. Darısı Kameşki'ye. Kameşki'nin de tamamen yıkılıp yeniden yapılmasını isterim. İstihbarat odası özel binaları artık haritanın çeşitli yerlerinde bulunabiliyor. Gizli bir oda anahtarı alıp istihbarat odasını açarak içerideki bolca malzemeleri elde edebilirsiniz. Artık malzeme ambar odaları bulunmayacak. Bunlar kalktı. Malzeme ambar odaları nedir derseniz, ufak bir anahtar bulup da evlerin katısında kilitli kapılar açıyorduk ya, orasıydı. Orası kalktı. Tamamen artık ayrı bir bina var. Ee, bu istihbarat binası eklendi. Bu istihbarat binasının anahtarını elde edip kilidi açıp lootlanabilirsiniz ve yapısı daha da güzel. Bu bahsettiğim e, yenilikleri, işte Stalber'ı, Mayta, Ruins ve istihbarat odası vesaireyi videonun sonuna koyacağım. Müzik eşliğinde izleyebilirsiniz. U C harcama etkinliği ne zaman geliyor? Gelin hep beraber bir göz atalım. Özel teklifler kısmına geliyoruz. Burada satın alma hediyesi etkinliği var. Etkinlik yedinci ayın otuz birinde gidiyor. yedinci ayın otuz birinde gittikten sonra yaklaşık iki hafta sonra U C harcama etkinliği gelir. Size şöyle söyleyeyim. Harcama etkinliği ile alma etkinliği kolay kolay yan yana gelmiyor. Hatta hiç gelmedi. Bir satın alma etkinliği geliyor. Satın alma etkinliği gittikten sonra bir harcama etkinliği geliyor. Satın alma geliyor, harcama geliyor. Bu döngüde ilerliyor. Yani şu an satın alma etkinliği var. Satın alma etkinliği kalktıktan yaklaşık iki hafta sonra harcama etkinliği gelir. Harcama etkinliği kalktıktan yaklaşık bir buçuk iki hafta sonra da satın alma etkinliği gelir. Mantık bu şekilde ilerliyor. U C Station artık gelmeyecek mi? U C Station ne zaman geliyor? Farklı bölgelere gelmiş falan filan diye bana izleyicilerim soruyor. Farklı bölgelere falan geldiği yok. U C Station tamamen neredeyse oyunda kalktı. Mesela eskiden oyuna geliyordu U C Station. Oyundan kalktıktan sonra Midas Bay'a geliyordu. Artık Midas Bay'da da U C Station sistemi yok. O gördüğünüz, bana attığınız görseller tamamen montajdan ibaret. Öyle şeylere itibar etmeyiniz. Ee, öyle bir şey olsaydı, U C Station başka bir bölgede olsaydı inanın ben sizlere zaten paylaşırdım. Artık U C satın alma ve harcama etkinliği şeklinde geliyor. Yani U C Station artık bir nevi bu.
Eski U C Station bana göre daha iyiydi. Hatta ben sizlere taktik paylaşıyordum. İşte yüzde yüz getirme taktiği vesaire. Ama ve lakin artık yeni sistem bu şekilde. Sizce U C Station mı iyiydi? Bu satın alma etkinliği mi? Yorumlar kısmında buluşalım. Bana göre U C Station daha iyiydi. Şimdi müzik eşliğinde yeni Stalber, Mylta, Ruins ve istihbarat odasını inceleyeceğiz. Video like atarak ve yorum yaparak destek olursanız sevinirim. Seviliyorsunuz, cansınız, iyi ki varsınız. Allah'a emanet olun canlar. Haberde olması arkadaşlar videoyu göndermeyi unutmayın. üç nokta üç güncellemesiyle birlikte yeni silah D C R keskin nişancı tüfeği oyuna eklendi. İsabet oranı yüksek, çift şarjörlü ve büyük ölçüde hasar veren kurmalı keskin nişancı tüfeği. Dürbün, nişancı tüfeği, namlu ağızları, keskin nişancı tüfeği şarjörleri ve yanaklarıyla kullanılabilir. Tüm haritalarda kullanılabiliyor. Malzeme dükkanları ve sera dükkanından alabilirsiniz.
Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on.